Evet sevgili misafirlerimiz, ödül alıp ama aramızda olamayan e, sanatçılarımız vardı. Onlardan bir tanesi de Sayın İbrahim Tatlıses Yılın En İyi Müzik Yorumcusu ödülünü aldı. İbrahim Bey şöyle kocaman bir alkış gelsin, kendileri burada olamasalar da. Konser programı yoğunluğundan dolayı aramızda katılamadılar ve bizim için bir değerli isim daha, Yaşam Boyu Sanat Ödülü'yle Sayın Cüneyt Arkın. Sağlık sebeplerinden dolayı belki de biliyorsunuzdur, aramızda olamadılar. Sayın Cüneyt Arkın'a da şöyle kocaman alkışlarımızı iletelim. Ve yılın en iyi kadın oyuncusu dalında da Sayın Fahriye Evcen burada olacaklardı ama programlarındaki yoğunluktan dolayı aramızda olamadılar. Sayın Fahriye Evcen'e de şöyle kocaman bir alkış gönderelim. Ve yılın en iyi dizisi Alparslan Büyük Selçuklu ekibi de aramızda olacaklardı ama onların da program yoğunluğundan dolayı aramızda olamadılar. Oraya da şöyle kocaman bir alkış gönderelim.